Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PES 2021 Mobile'da online maç oynayacağız. Derecemiz en sonki maçta 5 artmıştı ve 1381'e gelmişti. 1405'e kadar çıkmıştık. En fazla çıktığım derece ise arkadaşlar, hazır mısınız? Kaç olduğunu söylersem ama birazcık bana, ama beni linçlemeyin arkadaşlar, lütfen beni linçlemeyin. 1400 söylemeyi istemiyorum. 1472 söyledim. Oy 1422. 13-14 derece garanti gelir yenersek. Ya ama yeter ya, Campbell'ı yine unuttuk. Oy kadroya bak ya. Yine Campbell unuttuk. Şimdi maça. Maç başlıyor arkadaşlar. Maç başladı ve top bizde kaldı. Giggs kötü gönderdi ve top rakipte. Döndü, verdi. Gerrard. Hayır! Atak devam edecek ama. Orada benim büyük adam var arkadaşlar. Herkesten özür dilerim orada öyle verdiğim için. Faul var ki hocam ya. Aha. Oha. Ağzım yüzüm burnum dağıldı ya. Van Dijk. Ya bu kadar kötü verilmez ki Rume. Sana yakışmıyor böyle şeyler. Orada öyle yapmayacaktık. Steven Gerrard ağları deldi. Top orada ağlardan çıktı arkadaşlar. Steven Gerrard harika vurdu topa. Harika bir gol attı. Steven Gerrard. İçerisini tutalım, korner. Maldini'ye çarpan top. Gerrard çok güzel bir futbolcu ya. Oyunda da gerçek hayatta da öyleydi. Kötü bir orta. Beckenbauer. Roberto.
Ay, o yalnız kaleyi bulsa goldü. O yalnız kaleyi bulsa goldü. Ben de. Hop. Bir daha. Çok iyi kaçmadı mı? Ah bir Rashford. Onu nasıl tutamadın be oğlum be. Roberto Carlos. Ben olsam yardırırdım. Bomboş alanda. Atlar gibi koşar maşallah. Koş Rummenigge. Ama Beckenbauer. Ve büyük bir hata. Hocam ama bu Rashford'a kayıyor ya bu. Rashford'a kayıyor ya. O da güzel bir uzun top. Şey. Biraz Murat'ı bunu bırakacak şey dedim ama bırakmadı. Bravo be. İlk yarı burada bitti. 1-0. 1'de 1 ve rakibin de 2'de 1. Biraz daha iyi oynamış rakip arkadaşlar. Burada yine çıkarken büyük bir hata. Steven Gerrard ağlardan dışarı çıkmış arkadaşlar top. İşte Beckenbauer ve Messi'den büyük bir hata. Gerrard zaten çok sert vurdu yine. Steven Gerrard ağları deldi adeta top. Ansu Fati nereye bakıyordu? Oy, Ansu Fati. Şu an hızı 110 gibi bir şey oldu arkadaşlar. Full yukarı baktığı için. Hiç düşünemiyorum yani nasıl koşacağını. Hocam ya. Alexander Arnold aşağıya bakıyordu. Fatih. Beckenbauer. Arnold, keşke öyle yapmasaydık. Pas versek ama arkada Ronaldo vardı aslında. İyi bir şey yaptık, yapmış da olabiliriz ama rakibe geçti top ama yine aldık. Rashford kaç be! Oradan kurtardı Messi'den kendisine. Rashford! Rashford! Kaleci! Oha! Beckenbauer! Çıkardık şimdi. Taç. Taçı Maldini kullanacak. Pirlo'yu çekti be. Hocam yine çıkmadı mı? Pirlo zaten pasları çok iyidir.
Çok iyisin be Arnold. Tehlike bölgesinden uzaklaştıralım. Ver pası. Şut. Korner. 2-0 olsa çok rahatlarız. Şöyle. İyi bir orta. Orada top ne oldu? Out'a mı çıktı? Evet. Orada bir anlık böyle karıştı orada. Karambol yaşandı. Küçük bir karambol. Carlos. Uzan. Şimdi hiç sırası değil ikili baskın ama şimdi olur. Beckenbauer. Uzattı ve arkadaşlar ben geliyorum. Ve arkadaşlar rakibi bekliyoruz ve rakip de geldi. Oyuncu değişikliğine gitti. 73. dakika. Şimdi Ansu. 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 Oblak. Ansu ve Oblak. Gerrard yine geldi. Arkadaşlar bu arada 13 Temmuz'a da çok az kaldı. Fikstür o zaman belirlenecek. Gerrard Oblak. Oo, çok kötü yakalandık. Şekliye. Roberto Carlos. Aga. Kaçırdık onu. Onun adı Michael Owen. Kylian Mbappe ve Peter Cech. 81. dakika, iki güzel hareket. Pirlo. Pirlo çok güzel kesti dışarı. Çok güzel kesti ve dışarı gitti top. Peter Cech. Aha. Şimdi Beckham. Ver pası. Ve gol! 2-0. Rashford, Rashford. Zorlu rakibe karşı 2-0 öne geçiyoruz. Bu golü hak etmiştik ama. Bu golü hak etmiştik. Arkadaşlar. PES Sevenler Birliği bir futbol puanı. Bana gerek yok arkadaşlar. Ben nedense bir şey oluyor alamıyorum.
Ve Ansu gidiyor. Ansu, Ansu Fati! 3-0. Ansu Fati ve 3-0 90 artı 3. 90 artı 3. Artık maç bitti, 4'ü bırak da gidek hocam ya. 3-0 kaç derece gelecek acaba? Oha, 8'de 8. Lan hepsi nasıl kaleyi bulur? İşte golleri izliyoruz. Burada Beckenbauer'dan büyük bir hata. Aslında Messi'den büyük bir hata. Ve Steven Gerrard ağları deldi adeta. Ağları deldi arkadaşlar. İşte Messi burada çok top kayıpları geldi. Gerrard şut gücü bunun bile 99. Steven Gerrard çok sert vuruş. Ve arkadaşlar videomuz böyleydi. Bakalım kaç derece gelecek. Bakalım kaç derece gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar 14 derece geldi. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.